Ee, Herkese merhabalar. Bugün sizlerle The Big O Sports kanalında yeni bir içerikle birlikteyiz. Fantezi Çemberi. Fantezi Çemberi'nde nelerden bahsedeceğiz? Biraz güzel bir isim. Hepinizin ilgisini çekeceğini düşünüyorum açıkçası. Burada aslında ligimizin Yahoo Fantasy Basketbolu ligi de var. Hani diğer yayınlarda onu da görebilirsiniz. Bu yayında oradan bağımsız olarak fantezi basketbolunun ne olduğunu, mesela draftlarınızı nasıl yapabileceğinizi, kaç kategori nedir ne değildir enlemesine boylamasına konuşacağız. Sevgili dostum Berk Topal ve Mehmetcan Çorbacıoğlu bizlerle birlikte olacak bu seri boyunca. Ve sözü istiyorsanız sizlere bırakayım. Bir kendinizden ufakça bahsedin. Kim almak ister? O zaman Mehmet Berk başlasın.
Berk, bu Berk başlasın ya.
Ben başlayayım, ben Berk. Zaten e, fantezi bölümlerinden e, hani bu kanalda zaten daha önceden yer alıyordum. E, P S V bölümünde de hatta yer almıştım. Fantezi basketbolu bayağı uzun zamandır oynuyorum. Keyifle. Her sezonda e, draft heyecanı farklı oluyor zaten. E, umarım artık e, başka e, herkese de yani e, yardımcı olabileceğimiz, birazcık da böyle güzel bir sohbet ortamı yaratabileceğimiz bir program olur diliyorum. Hayırlı olsun.
Ben de zaten hani aynı şekilde Fantasy Basketbol programını izleyenler, ben sadece o programa çıktım, bir de e, Dallas programına çıkmıştım yine Berkay'la. E, aynı şekilde hem işte bu programa draft rehberi gibi başlayıp sezon ilerledikçe free agent olsun, takaslar olsun, N B A'in iç gündemi, performansları olsun, sezon boyu götürmek istediğimiz, inşallah sonunu getireceğimiz güzel bir program olsun diyorum ben de. Sözü Berkay'a veriyorum.
Amin diyorum ve hızlıca başlayalım o zaman. Gündemimiz yoğun biraz. Fantezi nedir konusunu bu bir sonraki bölümde bölüm sıfır olarak geçecek. Ama bu bölümde biz şu anda fantezi basketbolunda dokuz kategoride ilk turun analizini yapacağız. İlk tur nedir? Sizce ilk turun önemi nedir?
Mehmetcan sen başla istersen bu sefer.
Ama ilk turun önemi bir kere ilk tur senin ilk turda alacağın adam. Yani yüzde doksan hani belli bir sıradan veya çok kategorili bir ligde on altıdan falan seçmiyorsan çok takımlı bir ligde yüzde doksan senin takımının bu build'idir. Bu build dediğimiz şey yani takımının kurgusudur. Takımında seçeceğin diğer bütün oyunculardır. Takımında e, ileriki turlarda ne kadar rahat davranıp davranamayacağındır. Yani ilk tur senin sezonundur aslında bence. Çünkü ilk turdan risk alıp sakatlık sorunu olan bir star çekip ona etrafına sağlıklı adamlar dizebilirsin. Ka- Bir kategoride deposu olan bir adam alıp ona göre bir kadro yapabilirsin. Veya tam tersi e, aşağılardan bir ilk turun varsa dengeli adamları toplayarak bir çok başlı bir takım yaratabilirsin. Yani ilk tur tamamen senin bütün sezon kaderini çizendir bence fantezide.
Katılıyorum kesinlikle.
Berk.
Bence de, bence de öyle. Yani aslında ilk turu, ilk turu ne kadar iyi seçtiğinden ziyade e, nasıl seçtiği, neye göre şey yaptığının bence çok ciddi bir önemi var. Örneğin işte ilk turdan sakatlık riski olan bir oyuncu aldıktan sonra o riski artık devam ettirmek çok ödenemeyecek bir risk haline geliyor. Veya işte e, asist salma durumuna göre mesela ona göre bir oyuncu seçmeniz gerekiyor. İşte e, bir kategori salacaksanız veya bir kategorinin üzerine gidecekseniz ilk turda seçtiğiniz oyuncunun bununla çok büyük bir alakası var. E, o yüzden de yani Mehmetcan dediği gibi aslında ilk turda e, diğer turlara nazaran bence en büyük fark e, ne kadar iyi bir seçim yaptığınızdan ziyade nasıl bir seçim yaptığınızın aslında takımınızı daha çok etkilemesi. Yani atıyorum en iyi yedinci oyuncuyu aldığınızda iyi bir seçim olabilir. En iyi dokuzuncu oyuncuyla aslında en büyük farkları hangi kategoride iyi olduğudur. Bu yüzden zaten ilk tur oyuncularını takaslamak çok mantıklı değildir. Hani üst düzey liglerde. Bu genelde çok yapılmaz. Çünkü e, zaten takımlar buna göre kurulur. E, o yüzden yani e, çok fazla hani bu konuda insanlar ağır taşlarını diyeyim e, çok fazla e, değiştirmek veya ortaya koymak istemezler yani normal olarak. Temeldir yani sonuçta ilk turun.
Kesinlikle katılıyorum sizlere. O zaman girelim. Abi ilk üç sıra, ilk hatta dört sıra olarak ayıracağım. Hani tier list yapacak olursam bu ilk dört sırada ne düşünüyorsunuz? Hani Wembanyama fenomeni birden gidecek mi? Hani
Ben çok formatta gideceğini düşünüyorum ama sırf bir bilinmezi olduğu için tartışmasız bir numara değil. Hani tüm formatlarda Jokic'le beraber birinci sırayı paylaşacaklarını düşünüyorum. Üçüncü bir isim yok. Herhangi birinin de üçe düşme ihtimali yok bence, öyle diyeyim. Ve Wembanyama'da hani elli beşe kırk beş diyeyim.
hı hı.
Çünkü çok insan o riski almak isteyecektir. Daha geçen sezon bile çoğu ligde Wembanyama'nın e, yani ilk turlara bile ilk tura kadar zıpladığını daha çaylak haliyle bile gördük aslında. Hani o riski alıp memnun kalanlar özellikle e, o birden dener yani Wembanyama'yı.
Kesinlikle öyle.
En kötü ikiye kalır. O da yok hiç üzmeyeceği için oradan.
Ya ben de hı hı. Ya ben de katılıyorum. Zaten hani Wembanyama'nın özellikle Bunak dedemin onu pivot başlatmaya karar verdikten sonra hani şöyle bir istatistik şeyi oldu hani son iki üç ayda. Hani yirmi altı sayı, on iki buçuk rebound, dört blok, bir buçuk top çalma falan böyle absürtlükler silsilesi yapıyordu hani. O yüzden çok cezbedecektir.
Asisti de beşe yakın. Asisti de beşe yakın.
Evet hani hani çok cezbedebiliyor. Berk, sen ne düşünüyorsun?
Yani ben şunu söyleyeyim. Wembanyama herhalde basketbol tarihinin, belki de spor tarihinin sıra dışı sporcularından biri. Yani baktığımız zaman. E, o yüzden yani işte bir çaylaktan ne bekliyoruz, işte bir ikinci yıl oyuncusundan ne bekliyoruz. Wembanyama için bunların hiçbiri geçerli değil. Yani Wembanyama'nın ne yapacağı hakkında gerçekten hiçbir fikrimiz yok. Wembanyama'nın bile fikri yok çoğu zaman. Yani e, herhalde benim en çok aklımda kalan şey e, beş çarpı beşi kaçırdıktan sonraki maç beş çarpı beş yapması. Yani
Ve beş çarpı beş yani en düşük istatistiği yedi falan.
Evet, evet, evet. Yani şeyi çok iyi anlatıyor.
<laughs>
Yani Wembanyama'nın aslında e, kafaya koyduğu zaman bir şeyleri, bir şeyleri daha oturttuğu zaman, belki de sakatlık korkusundan biraz açtığı zaman çok daha saçma sapan şeyler yapabileceği. Yani Jokic bir numara aslında baktığımız zaman N B A'de ama Wembanyama'yı bir N B A oyuncusu olarak bile göremiyoruz. O gerçekten hani sahada daha farklı bir şey o. İnsan değil gibi hani baktığımız için. Ben de Wembanyama'yı sanırım bire yazarım ya. Yani e, çok saçma bir potansiyeli var çünkü. Ama yani Jokic almak da bence yanlış değil. Hani bir bilin, yani Jokic'in ne yapacağını biliyorsunuz sonuçta.
He, Bence Wembanyama şunu yine yaptığı zaman bir tık bile ileri koymazsa, şunu bile yapıp o güveni verirse tartışmasız bir.
Ee,
Ben sadece, sadece bilim...
Bu arada Wembanyama'nın oynadığı dakikalar da geçen sene çok az. Yani
Heh.
Kesinlikle.
Wembanyama son üç ayı en iyi üç oyuncu, en iyi iki oyuncudan biri olarak kapattı. Ve yirmi sekiz dakika oynayarak yaptı bunu.
Ve şu an ha sen söyle söyle.
Yani yirmi sekiz dakikada bu istatistikleri yapıyorsa otuz dakikada, otuz iki dakikada daha iyisini yapar. Oyunu öğrendiği zaman daha iyisini yapar. O yüzden yani Wembanyama ile ilgili herhalde herkesin, e, çok kafasında soru işareti bence kalmamıştır. Ama herkesin aklında bir ya sakatlanırsa gibi bir şey olacak ki bunu görmedik ama, e, bilmiyorum.
Olabilir. Şans bu. Kader. Biz alırız sakatlanır. Alıştık bunlara. Neyse. Ee, şey de olabilir ya, bir de yanına Chris Paul gibi bir oyun kurucu da geldi artık hani.
Ha, <laughs> evet.
Jeremy Sochan oynuyordu abi oyun kurucu yani. Neyse bir şey demeyeceğim. Dedeme çok sövüyorum bu aralar hani bunak dedeme.
Tre, Tre Jones, yani Tre Jones'u gerçekten hayır yani şeyi de anlamıyor.
Ee, yedi.
Hani, e, bazen şey vardır. Hani nerede, hani oyun, oyuncunun nereden geldiğini bilemez, onun olayın nereden geldiğini bilemez. Ya Tre Jones'u ilk beş görmek N B A'de bana biraz böyle hissettiriyor yani. Hani filin ağacı çıkması gibi yani.
Ee,
Çok anlamsız.
Tamamdır o zaman bir sonraki tahile geçelim. üç ve dördüncü sıra Shai ve Luka.
Luka. Üzgünüm. Orada ayrılacağız muhtemelen sizle. Ben Luka diyorum. Neden?
Duygusal bir tavır.
Çünkü yok duygusal değil abi.
Heh,
Ee, hani tamam duygusal da var ama mesela bu serbest atış işini göz ardı ettiğin zaman Luka Doncic geçen sene iki ayı otuz dokuz sayı ortalamaya yakın oynadı. Bunun yanında on bire on falan yaptı rebound asisti. Hani o iki deposuna tahammül edersen ki bu sefer ilk kez dinlenerek geliyor. Çok önemli. Olimpiyatlara kalamadılar. Kalsalardı <laughs> dinlenmeyecekti yine. Geri, ruh, ruh hastası olduğu için Doncic biraz o konuda çok milliyetçi olduğu için. Ee, dinlenerek geliyor Doncic ve hani tam fantazinin kızışan aylarını çok güzel oynuyor yıllardır. Hani bir sakatlık sıkıştırıyor ama hani Shai dediğin adam tam bir istikrar abidesi. Ona kesinlikle katılıyorum ama hani o bu ilk üç sıradan o psikopat istatistiklerini görmek istiyor insan.
heh.
Hani anladın mı? Mesela yetmiş üç attı adam.
Arada çıldırın.
Abi adam yetmiş üç attı. Ondan önceki sene altmış yirmi on yaptı. Hani onlardan böyle üçün, üçten seçiyorsam onlar olmalı biraz. Ben öyle düşünüyorum.
Senin, senin ekran fotosundaki abi metronom gibi otuz bir beş beş yapıyor her maç.
Abi, abi. O şey.
Yani bu arada bence şey, bence net bir cevap yok bu arada. Ben yani, e, ikinci turdan bana kimin kalacağına hani bakarak biraz bu seçimi yaparım. Yani Luka'nın, e, free throw ve top kaybı haricindeki istatistiklerine baktığınız zaman, e, aslında aradaki fark çok ciddi değil. Yani ve daha da önemlisi, e, Shai'nin steal block'unun kalacağı da o kadar belli değil. Shai açık ara steal kralı olmuştu. Yani top çalma zaten çok çabuk değişen bir istatistik. Yani, e, aydan aya değişiyor, yıldan yıla değişiyor. Yani Shai'nin iki buçuk, e, steal yapacak ve rank iki olacak, rank bir olacak gibi bir tahmin bence çok gereksiz yani. E, Luka'ya o yüzden sıcak bakıyorum. Ama hani asisti daha kısıp top kaybını hani önemseyip bir şey de yapacak olsam şey almaya da bir şey demem herhalde yani.
Ama işte bak ben bu benzetmeyi çok yapardım. Mesela önceden James Harden'a yapardım. Şimdi Doncic. Yani Doncic böyle pis yağlı bir hamburger gibi, anladın mı? Onun yanına patates kızartmasıyla işte yedi yüzlük kola alman lazım. yedi yüz milimlik. Ya onun yanına mesela gidip de bir salata yaptıramazsın. Hani ikinci turundan, üçüncü turundan da hani artık top kaybını bitirdin sen zaten Doncic aldığına.
Bu arada arka plan, arka planda örnek uyumu müthiş ya.
Ona göre takım kurman lazım. Öyle yani.
Çok iyi. Çok iyi, çok iyi.
Yorum uyumu müthiş.
Abi ya bir de mesela şey yani Shai mesela geçen sezon yani iki nokta iki steal bir blok ortalama yaptı. Abi bunun sürdürülebilirliği çok soru işareti.
Guard için soru işareti.
Aynen öyle. Hani
Bir kadro değişikliğine bakar bir kere hani ne bileyim.
ki Caruso gibi bir adam geldi hani oraya işte.
Pop. Evet. Tam onu diyecektim. Mesela bunu Kyrie Irving'de gördük mesela.
Heh,
Dallas'a gel. Dallas'a gelmeden önce bu da çok ciddi steal block yapan bir guardtı. Steal'i yine var ama mesela bloğu tamamen bıraktı.
aynen öyle.
Kadroyla alakalı senin posta oynamana ne kadar gerek kalıp kalmayacak.
İşte.
Mesela Caruso varken e, Shai Gilgeous'un ne kadar posta oynamasına gerek kalabilir daha fazla.
Hı, aynen öyle. Aynen öyle.
Josh Giddey ile, Josh Giddey ile beraber oynamakla, e,
Caruso ile oynamak.
Çok farklı.
oynamak farklı şeyler. Ama şunu da söyleyeyim, Josh Giddey gittiğinden dolayı biraz top kaybı ve, e, asist sayılarının artmasını bekliyorum şeyde. Yani o kadar da, e, nasıl söyleyeyim?
Hı hı.
E, light salata, evet yani light salata modunda muhtemelen geçirmeyecektir.
otuz beş beş değil. Hani heh,
İnanılmaz top kaybı dostu, e, işte asisti az. Yani birazcık daha
yedilere çıkar bence ya asist. Yani yedi yedi buçuk bandını görebilir diye düşünüyorum.
ben altı gibi düşünüyorum ama bence her türlü yani daha, e, normal bir oyuncu gibi olacaktır yani diyeyim.
Hı hı.
Hani biraz daha süperstar istatistikleri olacaktır.
Hı hı.
Öbür türlü çok şeydi yani. Hani nasıl söyleyeyim? E, Trey Murphy, Mikal Bridges'ın süperstar hali gibiydi böyle hani verim olarak baktım.
Toplamının. Hani
Evet yani free throw'a çok giden haliydi. Bence onu birazcık daha hani normal yapacak.
işte normale dönebilir. Abi o zaman size en zor soruyu sorayım. Yani draft'ın en zor sırası. Beşinci sıra. Orada Anthony Davis var.
Ben
Joel Embiid var.
Embiid var.
Tyrese Haliburton'u düşünenler olabiliyor oraya. Bence değil.
Evet, gördüğünüz, gördüğünüz üzere.
Hani <laughs> hani Jayson Tatum falan hiç hiç bahsetmeyeceğim bile.
Berk'in cevabı belli. Abi, böyle
Hani en son en son havlu taşıyordu hani Joel Embiid'e falan olimpiyatlarda. Devam edelim. Siz ne diyorsunuz?
Berk söylesin bu turu da. İlk.
Of, yani şöyle, e, ben hani birinci turla alakalı birinci turun en herhalde net şeylerinden biri, e, bir kere birinci tur oyuncumu kaybetmek istemiyorum. Bu yüzden Embiid'le alakalı çok ciddi şüphelerim var. E, Tatum'a yakınlığım var. Şundan dolayı Porzingis sakat. E, mecburen ar-, bence ön planda olmak isteyecektir Tatum. Geçen sezondan da dolayı biraz. O yüzden bir tık Tatum'a yakınım. Çünkü hiç maç kaçırmıyor. İnanılmaz bir rahatlık o konuda. Hani
Yani yet- yetmiş maç rahat alıyorsun. Hani yetmiş yetmiş beş maç çok rahat alıyorsun.
Evet evet. Yani çok zorlamayacaktır Boston fiziksel olarak ama bence o da iyi bir şey. Yani yetmiş seksen maçı görmüyor mesela. Zorlamıyor. Bu da bence güzel bir şey.
Hı hı.
E, ama ben, e, Risk almak istesem Anthony Davis'e giderim herhalde. Yani çünkü birinci tur, gerçek birinci tur oyuncusu gibi tek o verebilir bir şeyler.
Hı hı.
Fanteziye girmek istesem Anthony Edwards derim herhalde. Veya Haliburton derim. Ama e, herhalde ya Tatum'a da yakınım. Maalesef çok kötü olsa da geçen sezon. Yani hiç birinci tur oyuncusu gibi değil. Bizdeydi. Yani üçüncü opsiyon gibi oynuyordu. E, ama bu sene sanki bir tık daha iyi olabilir gibi geliyor bana Tatum.
Abi
Bu yüzden Tatum'la Davis'i bir tık öne koyayım. Ama Haliburton'u da koyarım. Haliburton'la ilgili sıkıntım çok bence fiziksel olarak narin bir oyuncu. Ee, ben sakatlık riskinin çok düşük olmadığını düşünüyorum. Hani bu yüzden e, Haliburton'la alakalı korkum var.
hı hı.
Sırtında işte sıkıntılar çıkıyor, hamstringinde çıkıyor. Bu yüzden hani insanların sandığı kadar sağlıklı ve istikrarlı bir oyuncu değil bence. Edwards'dan tam olarak emin değilim.
Kesinlikle değil.
Free throw'undan dolayı özellikle. Yani beşten free throw atamayan oyuncu alacaksam bana bunu vermesin. O yüzden herhalde Davis Tatum ikilisini bir, bir tık önde göreyim. Ama Tatum çok iyi bir seçim değil yani. Ben mutsuz olurum.
Ya öyle. Ya beşten bir kere free throw atamayan adam alacaksan gider Giannis'i alırsın. Yani hiç Edwards'la uğraşmazsın hani. Mehmetcan sen ne diyorsun?
Yani benim bir kere e, ben Anthony Davis geçen sene liglerinde kullanmış ve çok faydasını görmüş biri olarak ben net bir şekilde Anthony Davis'i koyuyorum.
Hı hı.
Ee, ama neden? E, tabii ki zaten Embiid o güveni verse biz onu beş dakika önce konuşuyorduk da Embiid sahadayken fantezinin en iyi iki üç oyuncusundan biri ama bu adam hiçbir şekilde sahada olamıyor yani bu artık. Ha, o riski denemek isteyene çok saygı duyarım ama altıdan yediden deneyen daha iyi bir iş yapmış olur bence.
altıdan yediden atlanır direkt hani.
Anthony, e, yani beşten bence Anthony Davis hem geçen seneki koyduğu o performansla hem de özellikle fantasy playoff'larında yani liglerin çoğunun playoff'larına denk gelen performansıyla bence artık bu sene yüksek sıraları hak eden bir isim oldu.
Hı hı. Kesinlikle.
beşinci sırayı hak eden. Onun dışında diğer sayılan isimlerden ben artık mesela bu kadar korktuğumuz isimleri sayıyoruz. Embiid, Anthony Davis diyoruz. Ee, Ben artık buraya Haliburton'u da şahsen ben koyarım. Kronik kategorisine ben Haliburton'u koyarım. O yüzden zaten kusurları varken o geçen sene başladı çok iyi önün üstüne hiç koyamamış ve sezonu çok kötü götürmüşken bir yerden sonra bir de bu kadar kronikliği varken ben Haliburton'u burada saymam.
Hı hı.
Ee, onun dışında ben oraya Jayson Tatum'u koyabilirim. O da neden? Jayson Tatum'un e, forvet gibi oynayıp e, verimliliğini de biraz toparlayınca güzel bir rebound avantajı var onu başka bir forvetten alamadığın bir kanat kurgusu üzerinde. dokuz rebound'a yakın. Ama dediğim gibi Anthony Davis, Embiid, Tatum üçü arasında görüyorum orayı. E, favorim de orada Anthony Davis olur.
O zaman şöyle diyorum.
Bu Pardon bu arada da yani şey söyleyeceğim.
Hı, söyle.
Yani öyle bir durumda ki Embiid e, Anthony Davis'i e, daha sağlıklı diye öne koydu.
Garanti görüyorsun. <laughs> Evet.
Yani garantici diye Anthony Davis'i koydu. O kadar rezil bir durum
Hani
Yani ve Embiid dinlenmedi abi.
Embiid yani. Evet.
Olimpiyatta da oynadı. Hani o New York serisinde korkunç bir dizle oynadı hani. Hani sahada hareket edemiyordu.
onun o ameliyatı olması lazımdı ve sezonu başına o ameliyatla gelmesi lazımdı.
Artık
O zaman belki başka konuşurduk ama o ameliyatı ısrarlı olmadı.
kesinlikle ısrarla olmuyor da hani. Israrla olmuyor.
Ve artık o zaman beş altı yediyi Embiid Davis, yani Davis Embiid Tatum diyorum. Örnek sırasız, bunu siz nasıl seçmek isterseniz hani sevgili
Olur.
Bu arada bir detay daha vereyim gitmeden.
izleyenler.
E, Haliburton'la alakalı şey de var. Haliburton şut stili olarak da çok bacağından yük alarak şut atan bir oyuncu. Biraz vücudunu hor, yani vücudunun zindeliğini gerektiriyor.
Hor kullanıyor.
E, yani playoff'larda da ben beğenmedim e, birçok konuda. Yani çok boş bırakılması gerekti. Savunmada çok taviz verdi New York. Biraz ondan dolayı çok sayı attı. Yani e, sezon ilerledikçe sezon başındaki tazeliğinde kalmadığı sürece sakatlık dönüşlerinde ben genel manada da sıkıntı yaşayabileceğini düşünüyorum. Aynı şey çaylak senesinde de olmuştu Sacramento'da. Sezon sonu çok düşmüştü, sakatlanmıştı. Hatta ilk ellideyken bir anda drop seviyesine gelmişti. Bu sene de aynı şey oldu. Yani sakatlıktan hiç dönemedi. Zaten çok erken dönmeye çalıştı falan. Biraz şut stili ve vücut yapısıyla da alakalı sakatlıkları tam kaldıramayacağını da düşünüyorum. Sadece kronik olarak değil yani. Sakatlıklarla da bence iyi iş yapan biri değil. Yani.
Sakatlık dönüşleri de çok kötü zaten. O er- erken oynattıkları bir hamstring sakatlığı vardı.
Evet, çok kötü işte.
Kendini toparlayamadı.
Sacramento maçına yetiştireceğiz diye.
Ha, Sacramento'ya hareket yapacak diye bir haftada iki aylık sakatlıktan oynattılar. Toparlayamadı ondan sonra.
Aynen öyle. Aynen. Ve müthişti yani. Sakatlık öncesi yirmi beş sayı on iki asist, böyle bir nokta altı top çalma falan, hani acayip işler yapıyordu. Sonra hiç toparlayamadı. O zaman artık yani ilk turun sonlarına doğru yavaş yavaş gelelim.
Artık tehlikeli denizlere
Hı.
Tehlikeli
giriyoruz.
Eyvah.
denizler, artık kumarlara geliyoruz hani. Şimdi buraya kadar bir şeyler garanti ama buradan sonrası
Bir tane garantici var. Bir tane garantici var ama değmez yani.
hani
Yani e, Giannis mi Curry mi?
Hayır. Trae Young. Trae Baba'nın, Trae
Aa ha.
ha.
Baba'nın çiftliği. Bomboş bir kadro.
<laughs>
Bomboş bir kadro.
Ve en nefret ettiği adam yani Dejounte Murray'i yaka paça yolladılar hani kulüpten.
Yani.
Ve sekiz dokuz on bandına ne diyorsunuz? Steph, K D, Trae Young, işte Anthony Edwards, sürpriz bir Chet Holmgren yükselişi belki. Hani varsa atladığım isimler. Siz ne düşünüyorsunuz?
Abi, şimdi Trae Young ben kesin. Kesin orada.
Hı hı.
Ee, maalesef Giannis. Maalesef Giannis. Yapacak bir şey yok.
Artık
İsim hakkı var biraz onun da.
hem isim hakkı var.
Ee, ama onun dışında oynuyor, oynuyor.
Maçta oynuyor yani. Yani altmış beşin üstüne çıkıyor yani.
Bir, ama artık yaşlı kurtlar Curry ile Durant artık bir de kadronda tutunca çok tedirgin eden iki tane adam onlar. Hani Durant'in olunca her sabah Phoenix Suns muhabirlerine bakmanın hissini ben çok iyi biliyorum. Ee, hani o yüzden artık onların garantiliği sahadakini yaptıklarına bir şey demiyorum. Onlar elli yaşında da sahada bu kadar oynar ama onlar birazcık yanar döner olmaya başladı sakatlık konusunda. Onun dışında bakıyorum. Ee, Chet bence bir tık altı oranın ama adam da kalmadı.
Edwards derseniz Edwards artık konuşabiliriz. Edwards'ı konuşabiliriz, evet.
Buralar Edwards'ın yavaştan yerleri hani.
Oralara. Çünkü yani Giannis'i alıyorsan Edwards'ı elli kere alırsın free throw şeyinden dolayı.
Bence bu arada bütün saydığımız isimlerden daha iyi bir oyuncu var saymadığımız.
Ee, unuttun mu? Donovan Mitchell mı? Kim?
Donovan Mitchell.
Ha, Donovan Mitchell doğru, çok özür
Donovan Mitchell
Yani Mitchell mecburen, yani şöyle Mitchell'ın tabii
dilerim. Donovan Mitchell da girer buraya. Bu saydığım üçlüye girer.
girer.
profili çok düz. Gerçekten çok düz bir profili var. Yani baktığında çok yüksek sayı atan, rebound asist o kadar fazla olmayan, top çalan, e, çok yüksek üçlük, fena olmayan bir field goal, iyi, bayağı iyi bir serbest atış.
Hı hı.
E, yani çok iyi bir şey yok aslında istatistiksel olarak ama iyi bir harmanlama. E, bence mecburen
Çok güzel.
Dengeli bir profil
Mitchell'a
Donovan
hani.
mecburen
Mitchell alınır burada. Ben unuttum tamamen. Yani alınır.
Hı hı.
İkinci olarak yine söylemediğimiz bir isim. Geçen sene o kadar iyi değil ama Durant yaşlandı, Beal yaşlandı ve bu sene Tyus
Booker.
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 Ha,
Çünkü Tyus Jones da geldi. Artık istediği o skorer konumuna da gelecek.
Hani point Booker rolünden kurtulması lazımdı.
olabilir, doğru.
Evet, yani Tyus Jones'la beraber olduğu için Booker'ı da yazıyorum. Onun dışında
Bence zaten Bradley Beal'ı oynatmasınlar. Versinler parasını, oynatmasınlar.
Bench'ten yani Bradley Beal'ın tamamen bench'ten gelmesi lazım hani.
altıncı altıncı adam gelsin. Ama Suns'da şöyle bir sıkıntı var. Suns'ın kanatları o kadar kötü savunmacı ki yani Euroleague'de falan da muhtemelen hücum yapamayacak adamlar. O yüzden e, mecburen Beal'ı oynatıyorlar birazcık da. Bir de şunu kö- ama o savunmacı kanat kolejde bile rezalet bir hücumcuymuş.
Draft'tan aldılar. Savunmacı kanat aldılar. Biliyorum.
Onun istatistikleri var.
Yani Matisse Thybulle'un daha kötüsü.
Ya kolejdeki Matisse Thybulle'dan kötü hücumcu.
Hani aynen.
Gerçekten o kadar kötü bir hücumcu. Yani o yüzden hani e, onun çok oynayabileceğinden emin değiliz. Bir de şunu söyleyebilirim Curry ile alakalı. Curry'nin en büyük sıkıntılarından bir tanesi ben yani sabah Curry'nin G T D bildirimiyle uyanarak e, travma yaşayan bir insanım. Hayatım boyunca
İşte aynısı Durant için de geçerli.
ama işte şöyle bir durum var Curry ile alakalı daha da kötü olan. Curry'in en çok sakatlandığı dönemler, takımı zorlandığı zaman Curry'nin yüzde yüz onuna çıkması gerektirecek dönemler. Bu sene Golden State'in kadrosuna bakın. Curry zaten kendini çok hırpalayan, e, hani atıyorum normalde three and D'ler kendini hırpalar. Birazcık daha kendini korur süperstarlar. Curry'de hiç öyle bir şey yok. Curry her zaman yüzde yüz onuyla oynamak isteyen, kendini paralayan bir adam. Bu sene kendini daha çok paralaması gerekecek. Ben üçüncü turdan biraz istemem yani ve vücudu kaldırmıyor.
Ve kaldıramıyor.
Yani hiçbir oyuncu kaldırmaz zaten. O da ayrı bir konu.
Abi yaş da var yani otuz beş oldu bu adamlar hani.
Evet yani. Ben Curry'den o yüzden uzak dururdum. Yani e, şey olsam, e, alacak olsam ki almayacağım.
sekizinci dokuzuncu sıram olsa uzak dururum yani hani orada.
Ben Donovan Mitchell, Trae Young dedim.
Taneli sıra harcamak istemem ben işte o yaşlılara.
Hı,
Durant'e, ben Durant'ı da Durant kendini hırpalamadan her zaman saatli bomba gibi bir oyuncu. Her an sezonu kapatabilir.
Evet, evet, evet.
E, yani o risk onda da var.
işte.
Her an ki geçen sene kapatmadı sağ olsun. Gayet güzel benim takımlarımda da çık topunu oynadı ama korkuyordum yani. Suns maçı olduğu zaman Durant'ten bildirim gelecek mi diye. O yüzden
Ben bu
Aynen öyle.
o, o stresi mesela sekizinci dokuzuncu sıradan yaşamaya gerek yok. Donovan Mitchell varken, Giannis fantezisi yapabilecekken, Edwards gibi bir domuz alabilecekken, Edwards yetmiş beş maç, Edwards maç konusunda en elit süperstarlardan maç sayısı konusunda.
Kesinlikle yani seksen maç falan bu sezon deneyebilir yani oralara hani.
ben de ben de geçen sene yetmiş dokuz maça çıkmıştı. iki sene önce.
Hı hı.
Ee, ikisi final maçında kaçırdı. Final serisinde var. O da inanılmaz. Ama yok şöyle. Ya Edwards'ı kesinlikle şey yaparım. Hani sekiz, dokuz, on, on bir diye bir sıra versem Edwards, Trae Young, Devin Booker, Donovan Mitchell derim. Yani buradan hani bir öneride bulunacaksak da ilk tur oyuncunuzun daha iyi olması güzel bir şey ama ilk tur oyuncunun olmaması çok kötü bir şey.
Bu yüzden bence hiç hani riske bulaşmayın. E, idareten hani adamlarla takılın. Hangisi kendinize kafanıza yatıyorsa bence onu alın. Bırakın rankingde beşinci olmasın. Bırakın
Aynen.
Benim, benim bu sene canım
on sekizinci olsun. Ama on
Totalde beşinci olsun. Hani.
Heh.
aynen öyle. Ve benim bu sene canım çok Trae Young istiyor. Bilmiyorum, var şimdi bir şey, bir kıpırdı var Trae Young'a karşı bu sene. Bilmiyorum.
Ya hı.
Ya Trae Young spacing daha iyi olabilir belki bu sene. Yani ama
Ya, ya şu anki haliyle bile denenir gibi.
Denenir. Trae Young her türlü denenir. Yani senin ahlaksız ortağın hani bir sıra önümüzden alıp asla vermedi sevgili Berk Topal hani Trae Young'ı. Bizi çok üzdü bu konuda.
yani çok da sevdiğim biri değil Trae Young ama olsun.
L- LaMelo Ball'a rahmet okumayacak mıyız?
O kim abi?
LaMelo Ball üçüncü tur. Hiç.
Aynen.
Onu, onu değerlendirmemiz için bir hafta var sanki ya üçüncü
At çöp.
Aynen.
turunda.
Bir hafta sonraki yayında konuşuruz onu.
Ona aynen. Onu, onu <laughs> Eylül'de değerlendiririz onu.
Aynen. <laughs>
Ee, peki sekiz dokuz ona bu tier'leri dedik. Bir altına Curry, Durant. Onları da konuştuk zaten.
Girebilir.
Chet
Kumarlar yani hani. Sürpriz Chet Holmgren.
Chet Holmgren, Scottie Barnes. Ne dersiniz?
on ikiden on üçten denenebilir.
Yani
Yok tamam, on iki on üçe indik artık. Oralara indik artık işte.
Yani.
beş kişi saydım.
Aynen.
Sabonis'i tercih ederim. Ki ben Sabonis sevmem biliyorsunuz ya fantezide.
Sabonis, Sabonis de çok garanti. Belli yani.
Sabonis çok garanti adam yani. yetmiş maç oynar. Vereceği istatistik belli. Yani ne alacağın belli hani.
Elini kolunu kırıp sahaya çıkıyor adam.
Aynen öyle. Hani
Sabonis'in hamstring şey gibi zaten. Hani böyle, e, ineklerde falan şeyler vardır ya böyle en yumuşak kısım. Hani hiç oyna, hayatı boyunca hiç hareket etmemiş. Yani adam evet yani öyle oynaması çok güven veriyor insana.
kullanmıyor ki abi orayı adam.
Hani, e, tipiyle de alakalı biraz sakatlık.
Aynen öyle.
E, o yüzden bence iyi. Onun dışında bence Kyrie'yi konuşamayız herhalde şu an ama ikinci turda
Hı hı. Buralar için ikinci tur bölümünde konuşuruz onu.
Hmm. Peki e, geleneksel guardlar artık böyle birkaç yıldır önemini yitiren skorer geleneksel Lillard, Brunson buralar. Brunson değil de Lillard mesela geçen sene ilk turda kapış kapış gidiyordu. Çok pis patladı.
Kesinlikle.
O da artık herhalde ikinci turun gedikliklerinden olacak.
Kesinlikle. Aynen öyle yani on altılar, on beşler.
Ama orada şu var. Şu var orada bence Lillard'ın bir tık bir avantajı şöyle bir yönü var. E, Lillard geçen sene bile on beşinci on altıncı bitirdi. İnanılmaz bir free throw yüzdesi var çünkü.
Abi yüzde
E,
Kırıyor.
doksan birle falan atıyor.
Milwaukee, Milwaukee mecburen Lillard üzerinden oynamak zorunda.
Oynatmaz.
Yani Middleton'ı görüyoruz artık. Mecburen Lillard'a hala o yük binecek. Ve Lillard çok yani depresif bir dönemden geçti. İşte karısıyla boşandı yanlış hatırlamıyorsam.
Alışamadı Milwaukee'ye vesaire hani.
Yani belki kafası daha oturur. Çünkü dediğim gibi yani geçen sene bile bu kötü hali on beş on altıysa yani on üçüncü sıradan Lillard'ı düşünür müyüm? Düşünmem diyemem. Yani şey yaparım. Bu arada ben yani şimdi ben bu adamı istemiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Yani Samet'le hani ortağım falan gibi böyle bir şey olmasın ama ben Scottie Barnes'ı alacağım ama LaMelo riskine tekrar girerim. Yani artık o öyle adamlara hiç giresim yok yani. LaMelo'yu da almam. Yanlış anlaşılmasın. Ama Scottie Barnes çok steal block üzerinden gidiyor ya. Yani
Anladım.
İşte o, onu diyecektim mesela.
Artık şuralarda ki geçen sene tamam hani çoğu ligde on sekiz on dokuz ligde ben buralarda Fred VanVleet falan konuşanları gördüm şu sıralar için. Yani artık bitti arkadaşlar. Steal block buluyorsunuz yani.
Bitti. Aynen öyle.
Gerek yok steal block için.
Arkalarda toplarsın abi.
Wembanyama, Wembanyama'yı ayıralım. Wembanyama'yı ayıralım.
Wembanyama değilse veya hani steal block yaparken heh,
Chet, Anthony Davis falan o tarz absürtlükler değilsen bulursun.
yani block üç yapmıyorsan veya ne bileyim otuz sayıyla beraber steal block yapmıyorsan bulursun şimdi. Steal block yapıyor diye artık bu Fred VanVleet'leri ikinci turun yüksek sıralarına getirmeyin. on dört sayı, üç rebound, yüzde otuz yedi şutu falan getirmeyin.
Aynen öyle. Aynen öyle. Hiç gerek
Yani
Fred VanVleet kronik bu arada ama o da ayrı bir konu yani vücut olarak.
yok.
ki yani iyidir ama buralara yazarlardı hep onu. Artık çok yazmıyorlar zaten ama.
Aynen. Gerek yok. Gerek yok. Aklınızda olsun diyelim. Hani
Aynen Barnes gibi, onun gibi. Bu risklere gerek yok. Risk alınacak oyuncular belli.
Brunson konusunda bu arada şunu söyleyebilirim.
aynen öyle.
Brunson çok yani iyi bir oyuncu gerçek hayatta tabii. Zaten bir New Yorklu olarak hani şey yapmayacağım ama e, fantasy profili çok kötü abi yani.
Fantezi profili.
Ne yani hiçbir konuda bir artı yazmıyor. Steal block'u düşük, free throw ekstra bir artısı yok. Yani düz bir rol oyuncusu gibi bir free throw yüzdesi var. Yani gerek yok bence. Yani gidip de ikinci turdan bile anca, anca yirmi dörtten falan düşünürüm.
Geçen
Yani o da çok
işte geçen sene
Yani,
istikrarlı.
bile isim hakkıyla üçüncü tura çok girdi Brunson. Bu sene geçen seneki oyunuyla hani bence çoğu şeyde ilk turu zorlayacağı ligler olacak. Yani ben katılmasam da olacak.
maalesef olacak.
Çünkü isim hakkı Knicks'li olmasıyla, New York'lu olmasıyla birazcık da.
Maalesef olacak. Özellikle Amerikalıların liglerinde bayağı yukarılardan gidecek.
Evet.
Hani
Evet.
LeBron, LeBron Brunson böyle mock draft'a girdiğimizde saçma sapan.
Ee,
aynen arka arkaya on sekiz on dokuzdan.
LeBron'u her sene ilk turdan alan Amerikanlar. Onlar bir zaten bu Wembanyama'yı ilk turda alan Amerikanlar bir hakikaten tutturdu o işi. Ben onun dışında da hiç görmedim o onları stereotip seçimlerinde.
Yok. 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 E o zaman hızlıca son bir soruya gelip kapatıyorum. Hani bir dakikalık köşemiz için soruyorum. Boost beklentiniz kim? Bust olacak oyuncu kim?
Ee, bust alacak oyuncu. Yani şita çok düşük zaten. Hani istatistik olarak mı sakatlık falan mı?
Yani istediğin gibi.
Abi işte bak şey Wembanyama çok pis işte hiçbir şeyini bilmiyoruz çocuk kronik bir değil. Hani bir sakatlanırsa dünyada fantezi oynayanların yüzde yetmişi dökülecek. O bakımdan en riskli oyuncu olabilir o konuda. Çünkü çok pis yatırım alacak. Onun dışında kim olabilir?
Hı hı.
Bust olarak. Hani işte zaten riskli sıralar ama mesela Embiid'in o dizi devam ederse olabilir. Anthony Davis fabrika ayarına dönerse olabilir.
Kesinlikle.
Ee, Doncic'in o her, her sene tutan bileği bu sefer playoff'lara denk gelirse olabilir. Çünkü bir playoff sakatlığına bakar oyuncunun bust olması ne kadar şey geçirirse geçirsin.
Hı hı.
Yani bence sakatlık belirler bust'ı istatistik olarak.
Hı hı.
Haliburton olabilir istatistik olarak bust olabilecek. Onun dışında bir de belki Jayson Tatum çok garanti adam ama geçen seneki gibi kalırsa yine seçenleri üzer. Onu diyebilirim belki.
Tamamdır. Belki senin var mı bir fikrin?
Yaşlı tayfadan uzak durun bence ya. Bu sene o sene değil yani. Bence yani şimdi net bir isim vermiyorum.
Geçen sene çok oynadılar ama bu sene zor.
Ve yani geçen seneden birçoğunun kadrosu daha kötü. Daha kötü kadro olunca daha çok yük biniyor. Kevin Durant mesela basketbol aşığı bir adam. Bu adam kırk sekiz dakikada oynar. Çıkmak istemiyor. Takım zor durumda. Takım da çıkartamıyor. Yani baktığınız zaman e, tam sakatlık için aslında oluşacak senaryolar var. Özellikle ben Curry ve Durant hakkında korkuyorum. E, onun dışında e, asla seçmeyin diyebileceğim, bu ikinci tur için geçerli ama yine de söylemiş olayım. Asla seçmeyin ama deyip iyi çıkacağını düşündüğüm Maxey var. Maxey herhalde yani geçen sene göre bust gibi duruyor. Ama N B A'de bir şey olur falan herhalde uçar yani gibi bir yalandan.
E, N B A'de bir şey olursa otuz sayı ortalama yapar.
Ama yani teorik olarak çok yanlış bir fikir gibi duruyor Maxey. Bir de e, hani bust olarak bir, çok tam değerlendirdik mi hatırlamıyorum da Kyrie Irving'le alakalı şunu söyleyebilirim. Geçen sene biraz vücudunda bir e, zorlanma, bir yıpranma hissettik. Eğer bu sene çok dinlenmezse ve biraz yük binerse normal sezonu biraz baş ağrıtabilir gibi geliyor. Hani
Ya geçen sene de çok şey adamın üstüne Dwight Powell düştü. Ha, tamam artık yaşlandı zaten de bir de o yani ekstra süperstar dokunuşu da olmayınca zaten artık o üçüncü tura falan uğurluyoruz artık.
işte yani
Aynen öyle.
İkinci, ikinci turun aşağılarına.
o yüzden hani Yahoo'da baktım on üç, yani on üçten Kyrie'yi tercih etmem ki ben bilen bilir.
Denemeyin arkadaşlar.
Kesinlikle kesinlikle gerek yok.
Geçen sene sekiz dokuzdan düşünen bir adamım. Yani e, şu an öyle bir düşüncem yok yani.
Hı hı.
Hani
Ben geçen sene on ikiden almış bir adamım.
evet, yani biz Kyrie'ci.
Yani şey ama yani mesela Kyrie bir de şöyle kumar oynayabileceğin yaşlıların da en iyisi değil.
Abi
O yüzden
Tabii.
katılıyorum. Yani yaşlılar konusunda katılıyorum kesinlikle. Artı bir de Haliburton diyorum. Ben o topa girmem. Girmenizi de tavsiye etmem.
Haliburton.
Özellikle çünkü mocklarda falan beşten, altıdan, yediden falan gidecek bu senede yine. Hani gerek yok o riske. altmış maç, elli beş maç oynayacak süperstar için.
Haliburton'un istatistiksel profili çok özel ama. Yani geçen sene bizdeydi. Top kaybını kaybetmiyorsunuz. Asisti kazanıyorsunuz. Top çalma blokta bir şeyler veriyor. Field goal'u çok yüksek. Ya baktığında inanılmaz bir profili var. Biraz sayıda sıkıntı yaşıyorsunuz tabii. Ama e, sezon ilerledikçe o şeyi vermiyor. Yani ve sezon başı çok da önemli değil yani. E,
Aynen öyle. Diyelim o zaman yavaştan yayınımızın sonuna gelelim. Sporla kalın, The Big O Sports'la kalın diyorum. Bizlerle kalın. Görüşmek üzere.
Herkese iyi akşamlar, iyi izlemeler, iyi günler.